Bakın Mişobaba. Mişobaba ile psikopat. Mişobaba. Bakın psikopat abisini ilk defa görüyor arkadaşlar. Mişobaba, o senin abin psikopat, biliyor musun? Arkadaşlar, psikopat kedi sahiplenmeye çalışıyor bunları. Yani bunlar benim diyor, sürekli gelip burada oturup onlara bakıp ziyaret edip sonra gidiyor. Bir nevi babalık yapıyor onlara. İşte ben buranın en güçlüsüyüm. Hiçbir kedi gelip size zarar veremez açısından. Değil mi Mişobaba? Mişobaba korktu. Sen çok korktun. Seni ona bahsettiğim için korkmuş, biliyor musun? Mişobaba, bu mahallenin en güçlü kedisi kimdir biliyor musun? Bu mahallenin en güçlü kedisi senin abin psikopattır. Bana sarılıyor bu kedi. Psikopat. Gel gel. Gel oraya gel gel. Gel gel. Gitme gitme. Tamam, dönme dönme. Dönme dönme. Hadi hadi. Hadi oraya. Psikopat. Dur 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 dur. Dur dur. Psikopat. Sara. Psikopat. Bir tane kedi vardı. Gelip bizim kedileri dövüyor. Gel. Bu onu dövmese sürekli gelip Sara'yı onları dövecek. Ha işte oradadır. Git ona. Hadi gel gel yine döv. He? <laughs> Ya ya böyle kaçarsın. Psikopat kedim çok güçlü benim. O kadar güzel ki psikopat kedi. Bak işte hadır bak. Bak işte. Hadi git ona. <laughs> Önceden bazı kediler benim kedimi dövdükleri zaman onları ne kadar kovalasam dahi yine gelirdi arkadaşlar. Ama şu an yabancı bir kedi geldiği zaman psikopat demem yeterlidir. <laughs> Heybetini gizli tut. Asaletin nice kedileri korkutuyor psikopat. Maşallah patilerine bakın, görüyor musunuz? Patilerine bakın bunun. Bunun büyüklüğüne bakın. Bunun güzelliğine bakın. Psikopat. Yok onu dönme. O, o benim kedileri dönmüyor. Gel gel.
Dur seni döver manyak, dur. Tamam tamam. Tamam bırak onu, bırak. Sen çok kötü bir kedisin, git Allah'ın cezası seni. Seni dövdü. He? Senin hayırsız dayın oluyor. Manyak. Fuat abi sen şuradan ye şuradan. Aman aman aman. Tabii ben yanlarındayım arkadaşlar. Bırakmam birbirlerini dövsünler. Fuat abi. Yani Fuat abi artık birden ona saldıramaz. Çünkü psikopat üç buçuk yaşında oldu. Psikopat ne kadar büyük oldu. Ne kadar güzel oldu psikopat. Hayır hayır, o seni dövmez. O yabancı kedileri dövüyor. Bazen annesini de dövüyor. Değil mi Maya? Ama şu an barışmışlar. Değil mi? <laughs> Bak anne oğlum ne güzel barışmış. Bak ne güzel barışmışlar. Maya senin oğlun senden daha büyük olmuş Maya. Ha Maya? Hadi Mişo baba. Kendine iyi bak, tamam. Büyüdüğün zaman sen de buraları dolaşırsın kendine, tamam. Ve sonra onunla böyle oynamalıyım ki ağaçların üzerine çıkabilsin. Değil mi? Ki kasları güçlensin. Şöyle bak. Bak. <laughs> Lan. Tamam. Tuttun. Hadi yukarı çık yukarı. Hadi zıpla. Hadi hadi zıpla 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 zıpla. Ağaçlara çıktıkça arkadaşlar kasları gelişirler bunların. Daha çok güçlü olurlar. Daha çok koşabilirler. Daha çok zıplayabilirler, değil mi? He? Değil mi Mişo Baba? Gel Mişo Baba. Bu onların ablasının kızı. Ablasının kızı. Psikopat. Mişo Baba ilk defa psikopatı gördü. He? Mişo Baba ilk defa psikopatı gördü, değil mi? Bakın kimi gördüm. Psikopat abisi Mişo Baba. <laughs> Mişo Baba. Hadi Maya, sen de kendine çok iyi bak.